Hadi aşkım ya, hadi sevgilim.
Durum üç iki.
Aşkım hadi.
Canberk geriye düştüğü oyunda öne geçti. Seti alırsa finalist olacaklar.
Zıpla aşkım. Çok iyisin. Sen alacaksın aşkım, sen, sen alacaksın.
Hadi, aferin ya, işte bu. İşte bu aşkım ya. Var ya, sana helal olsun. İşte bu. Hadi bir tane sevgilim, hadi.
Durum dört iki. Canberk bu çubuğu Hasan'dan önce alır ise finalist olacaklar. Refika ve Hasan hem finale, dolayısıyla arabaya da veda etmiş olacak. Haydi Hasan, Hasan'a bir alkış.
Aşkım.
Hadi hayatım, yaptığın şeyler senin.
Aşkım sendeyim aşkım, lütfen.
Haydi Canberk.
Aşkım hadi.
Haydi Can.
Dikkatini dağıtma aşkım, bizde, tamam mı? Sen çok iyisin aşkım, hadi. Evet.
Al. Olsun, tamam, güzel. Aferin.
Tamam tamam, sakin ol sevgilim.
Bizim değilse kimsenin değil.
Sayı yok. Çizgiye lütfen Refika.
Aşkım, seni seviyorum.
dört iki. Canberk alırsa final.
Dikkatini dağıtma sevgilim. Dikkatini dağıtma sevgilim. Sendeyiz aşkım.
Tamam mı, devam mı?
Hadi al, al. İşte bu, işte bu.